Bu arkadaş da dedesinin adını taşıyan Osman Yurt.
Öyle mi?
Muhtarım.
Gel.
Almıyorsun çünkü.
Muhtar ambele gel.
Çekil. Bir ölür bin diriliriz diyor ya. Vermek istedim. Hadi aşağı köşeye abi. Başka. Belediyenin işleri. Ama bunu burayı televizyonu'nun çeviriyorsun abi taşı çıkarır dışarıya.
Biz yaptık. Yazdıracaklardı. Yazdırdılar.
Babam Osman Yurt, Kemahan Yücebelen köyünde 29 Ekim 1994 tarihinde arkadaşlarıyla birlikte ava gittiği esnada teröristlerle karşılaşmış. Teröristlerle arasında çıkan çatışmada babam 3 teröristi vurup birini de yaraladıktan sonra aralarındaki çatışma devam etmiş. Çatışmada babam da şehit olmuştur. Zamanın şartlarında babamın cenazesine ulaşılamamıştır. Babamın şu an herhangi bir yerde bir mezarı yok. Cenazesini ulaşılamadı, alamadık o zaman, o zamanın şartlarıyla. Onun için bu parkta belediye başkanımızın, belediyemizin bu ismi vermesinde bizim için ayrıca bir önem arz etmektedir. Yani bizim için ayrıca bir önemi var. Babamızın kabir taşı gibi görüyorum ben bunu. Onun için özellikle bu süreçte, belediyeden talepte bulunduğumuz süreçte muhtarımız Osman Toprak veya belediye meclisinde bu kararın çıkmasını uygun gören belediye meclis üyelerimize ve kararın çıkmasına ısrarla destek veren belediye başkanımız Sayın Bekir Aksun'a çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Hepsi sağ olsun, var olsunlar. Bizim için bu gerçekten çok çok önemli bir isim, anıt oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Belediye Başkanımıza Bekir Aksun'a, Muhtar Bey'e, Osman Bey'e hepsine çok teşekkür ederim. Meclis üyesine yazdıkları için. Hepsine çok teşekkür ederim.
Aa, sen çakma.